Ve beka diye yolculuk yaptırmışlar. Önce kendinden vazgeçeceksin. Her şeyden vazgeçeceksin. Sonra beka, Allah'ın bekası tecelli ediyor. Manevi olarak önce ölmeden evvel ölüyorsun. Sonra Allah bu sefer seni senin hakikatinle, sana tecelli ettiği evet, ruhla, bekasıyla seni yeniden diriltmiş oluyor. Başka biri olmuş oluyor. Nasıl ki böyle tırtıl, önce tırtıldır, biliyoruz hepimiz onu. Sonra kelebek oluyor. Tırtıl kelebek oluyor. Başka bir yaratışla Allah onu yaratmış oldu. İnsan da öyledir. Önce kendini bedenden zannediyor, çamurdan zannediyor, kendi hakikatinden habersizdir. Sonra bu yolculuğun sonunda ondan kurtulup evet, Rabbine vasıl olduğunda Hazreti insan oluyor, meleklerin secde ettiği varlık oluyor, Allah'ın sevgilisi oluyor, sevdiği oluyor. Yolculuk genel olarak böyle yapılır. Tabii ki bizim de tercih ettiğimiz bir yolculuk vardır. Öncelik marifetindir diyoruz. Marifetullah'ındır diyoruz. Onun için El Esmaül Hüsna'yı anlattık. Hep Rabbimizi anlatıyoruz. Onun tecellisini anlatıyoruz. Onun isimlerini, sıfatlarını anlatıyoruz. Sübhanlığını anlatıyoruz. Ekberliğini anlatıyoruz. Övgüye, hamde layık olduğunu anlatıyoruz. Bunu anlatırken herhangi bir şeyden vazgeç, vazgeç demiyoruz. İşe fenadan değil, bekadan başlamayı tercih ediyoruz. Allah'ın nazarıyla nazar etmek diyoruz. Kendi bakışınla bakma, Allah ile bak diyoruz. Allah'ın gör dediğini gör diyoruz. Her şey birden bitsin diyoruz. Gönüle insin ve birden bitsin. Bununla beraber bütün varlığa bakarken hepsinin Allah'ın tecellisinden, nurundan ibaret olduğunu söylüyoruz. Her şey Rabbini hamd ile tesbih ediyor. Böyle bir bakışla bakıp onlara hakkını teslim et diyoruz. Onları Rablerini hamd ile tesbih ettiklerinden dolayı sev diyoruz. Sevilmeye layıktır her şey. Bununla beraber Allah'ın tecellisini sevmiş oluyorsun. İsimlerinin tecellisini sevmiş oluyorsun.
İnsana bakışı söylüyoruz. Bakarken onu doğru gör diyoruz. Onun zahirine değil, nefsine değil, onun maneviyatına bak diyoruz. Onun gönlüne bak diyoruz. Allah'ın ona nefettiği ruha bak diyoruz. Yani perdenin arkasını görmeye çalış. Bakışını düzelt diyoruz. Düzelt, perde birden açılsın, kendini huzurda bulursun diyoruz. Yoksa yolu yürü, bu yol bitmez. Nefsini tezkiye et, şundan kurtul, bundan kurtul, şunu anla, bunu anla, bunu böyle yap. Bu yol bitmez. Bu yolu